Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayvan Dünyası. Bugün uzun video çekmeye karar verdim. Hazır köye gelmişken bir günlüğüne uzun video çekmek istedim arkadaşlar. Şu an tavukları göstereyim burada. O bizim kel. Bu da kaçan horoz arkadaşlar. Gri bir tane civciv vardı. Bilmiyorum hatırladınız mı ama çok eski videolardan. Plymouth kırığı. Evet. Tavuklar, horozlar bayağı büyüdü arkadaşlar. Şimdi size onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu alfa horoz. Bu kesilecek arkadaşlar. Çünkü daha genç horozlar var. Bir sürü damızlık olacak. Bu da onun yavrusu arkadaşlar. Bu şöyle net bir göstereyim. Bakın bu onun yavrusu. Ot yiyor şu anda bu horoz. Sonra burada bir tane Plymouth kırığı var. Arkadaşlar şu kahverengi tavuğu hatırlıyor musunuz? 11 tane Lohman Sandy'den bir tane kaldıydı. Onların yanında büyüyen küçücük bir tane civciv vardı arkadaşlar. Bu bakın ne kadar büyümüş. Bu da arkadaşlar. Hani iki cinsiyetli sandığımız horoz. Bu sultan. Sonra bu çapkın arkadaşlar. Sakallı da burada ama sakallı çok şey yapmıyor. Yani pek bu taraflara gelmiyor. O daha çok geziyor. Bir yandan yeni kulaklık aldım arkadaşlar. Onun mikrofon özelliğini test ediyorum. Evet, sakallı orada. Bakın arkadaşlar sakalları ne kadar da büyümüş. Bakın burada arkadaşlar. Şöyle. Sakalları bayağı büyüdü arkadaşlar. Kış kış. Evet arkadaşlar. Şu anda burada ot yemelerini istiyorum. O yüzden yem atmayacağım. Bakın tüm tavuklar ota saldırdı şu an.
Bakın taze ot tarladan geldi. Burada pek fazla ot yok ya. Arkadaşlar bu arada mikrofon, yani kulaklığımın bir tanesi kulağımda takılı. Bir tanesini elimde taşıyorum. Yani elimde tutuyorum. Elimde tutmak zor olduğu için, elim ağrıdığı için birazcık aşağı kaldırmış yani elimi aşağı eğdirmiş olabilirim. O yüzden ses gelmiyorsa böyle ya da kesik kesik geliyorsa kusura bakmayın. Bayağı bir elim ağrıdı. Şöyle şu ele geçiş yapayım. Kamerayı kapıyorum ama böyle arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar 11 tane Lohman Sandy'den bir tane horoz kaldıydı yaramaz. O da bu horoz. Bakın bir ibiğinin yarısı eğik, ibiğinin yarısı duruyor. Bu o arkadaşlar. Maşallah deyin, bayağı büyüdü. Vallahi çapkın ötüyor arkadaşlar. Çapkın zaten yetişkin oldu. Sakallı da oralarda geziyor. Şu an baba oğul takılıyorlar arkadaşlar. Ama babası yakında ölecek. Yani onu keseceğiz arkadaşlar. Bak baba baba. Bak çapkın arkadaşlar. Ben Lohman Sandy olup olmadığını düşünüyorum. Çünkü renk olarak Lohman Sandy'ye benziyor. Ötüş olarak Serama'ya benziyor. Görüntü olarak Hint tavuğuna benziyor. Size bir göstereyim arkadaşlar. Çapkını bir göstereyim size. Siz yorumlara yazarsınız. Hint kırığı da olabilir. Bekleyin bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, çapkın bu. Hint midir? Hint kırığı mıdır? Çünkü Hint gibi de duruyor. Bakın şöyle. Bazenleri genç horozlar arada dövüşüyor. Ben de dövüştüklerine tanıklık ediyorum. Ama tabii ki dövüştürmüyoruz arkadaşlar. Ama çok iyi de dövüşüyor Hint gibi. Bu siyah Ataks'ın yanında duran siyah küçük de ya astrolop kırığı ya da mavici arkadaşlar. Sakallının kız kardeşi vardı. O olabilir arkadaşlar. Sonra bakın hiç korkmuyorlar. Dur bir sakallıyı saldırtalım. Saldıracak mı? Ayağıma saldırıyordu normalde arkadaşlar.
Bakın burada da böyle bir damızlık horozum var. Bu Sultan bunun adı. Irkından. Abi azıcık sus sus. Irkından dolayı demiyorum. Sultan ırkı değil. Bu çok güzel bir Sussex horozu kırığı. Ama rengi falan her şey çok güzel. Biraz buğday atmak istiyorum tavuklara arkadaşlar. O yüzden birazcık şöyle. Kışt, kışt lan, telefonu da şey yapacaksın şimdi. Bak şerefsizler telefonu atlayacaklar biliyorum. Lan yürü git. Yürü git. Evet arkadaşlar, tavuklar da böyle, hastalanan veya ölen olmadı. Keltoş, keltoş tavuk galiba arkadaşlar. Kuyruğu tavuk gibi ama ibi horoz gibi. Gene çift cinsiyetli galiba olabilir. Çift cinsiyetli diyorum ama sonra horoz da çıkabilir. O beyaz horoz gibi. Buradaki odunları kaldırdık arkadaşlar. Kargalar da geliyor, nasiplerini alıyorlar. Video uzamış. Neyse, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.